Tartışma, eleştirel konuşma ve ikna etmeyi karıştıranlara yönelik bir video. Arkadaşlar bu üç teknik birbiriyle karışır çünkü ortak kelimelere sahipler. Lütfen dikkat edin. Bir soruda eğer olumlu olumsuz ifadeleri geçiyorsa bunun cevabı ya tartışma ya eleştirel konuşma olacaktır. Peki olumlu olumsuz açılardan bakma ve kendi benimsediği fikri savunma derse o zaman cevabımız tartışma olacaktır. Olumlu olumsuz açılardan ele aldım konuyu ve benimsediğim fikri savundum. Fakat benimsediğim fikri savunmakla yetinmeyip bunu benimsetmeye çalışırsam, inandırıcı verilerle desteklersem şimdi ikna etme oldu. Peki olumlu olumsuz açılardan değerlendirmeler yapma, kendi doğrularını bulma, tarafsız bir bakış açısıyla alternatif çözümler üretme derse şimdi cevabımız eleştirel konuşma olacak. Öyleyse olumlu olumsuz gördüm. Bakıyorum olumlu olumsuzun yanı sıra tarafsızlıktan, alternatif çözümlerden bahsetmiş mi? Kendi doğrularını bulmaktan söz etmiş mi? Eğer ettiyse cevap eleştirel konuşmadır. Ama yok, etmedi. Sadece olumlu olumsuz açılardan baktı ve benimsediği fikri savundu. Böylelikle farklı bakış açılarını gördü diyorsa cevap şimdi tartışma olacaktır. Peki kendi fikrini savunmasının yanı sıra inandırıcı verilerden, sayısal verilerden falan bahsederse şimdi ikna edici bir konuşma yapıyoruz diyebiliriz. Görüşmek üzere arkadaşlar.